3 dedim. Çekiyor musun?
Evet, taşladı.
Kutay çok övdü. Aile gömdü. Tadım testi. Kımız içme challenge.
İnsan bir kokusunu yorumlardı ya.
Oğlum kusmuğa benziyor ya ama güzel. <laughs> Güzel kusmuk. Hani böyle şey değil, böyle bezelyeli mısırlı değil, anladın mı? Ama kusmuk tadı var.
Çiğ börek yiyeceksin <laughs> bence, bunları konuşma.
<laughs> Bu içilmez amına koyayım, bu ne böyle? Evet atmıyor.
Tamam, üçüncüyü de iç.
Tamam yeter. 3 tane içtim.
Tamam. Gürcan beğenmedi.
Onu dur puan da vereyim.
<laughs> Ben.
Son yorumu söyleyeyim. Bakın içiyorsun. Ağzın bak içerken güzel. Ağzına bıraktığı tat kusmuk tadı. Ağzına bıraktığı kötü.
İnsanlar yemek yiyor, yavaş.
Tamam, yakınımızda insan yok. Puanım 10 üzerinden 5.5.
Teşekkürler.
İçilmeyecek şey değil. 5.5 verdim.